Evet, evet. Günün anlam ve önemini de şey yapalım.
Ee, yirmi günün anlam ve önemi.
Tamam. Şimdi çekemem, bir dakika. Bugün doğum günü.
Aslında dündür on yedi Ekim.
Tamam, o kadar. Evet, teker teker görüşlerinizi alayım.
Şunu da kesin ya. Burcu sen kes ben abi. Şaşırmaz ya. Hayır. Ben sana yetmez miyim? Gel sen ben sana yetmez. Ben de sana yetmeyeceğim.
Videoyu alıyorum.
Dur bir dakika.
Ee, bir, bir konuşun yani.
Ay böyle evlenenler yapar mı?
Konuşun bir konuşun. <laughs> Action istiyorum.
Kaçma lan.
Çifte kumrular. Didem yüzünü görelim. Yarın.
Bunu isteyen var mı? Ver ben yerim. Sen niye çok
Niye bu kadar yavaş ya?
Ben de makine.
Durdurayım mı?